Buradayım ben. Beni mi kaybettin sen?
Evet.
Tırmanabiliyor musun?
Evet.
Yemeklerini biraz daha yesen daha iyi tırmanırdın.
Ne? Güneş.
Kim gelmiş buraya? Oo, Prenses Belinay gelmiş.
Baba beni de dokuyayım bak. İyi. Dünya baba.
<laughs> Kaldı orada Zehra, inemiyor. Ablası tutar mısın kardeşini, inmesine yardım et.
Zehra bugün hep düşüyorsun. Ona bence binme.
Ben bilmiyorum ki.
Evet Zehra, bugün senin düşme günün. Bugünü düşmesen bile yürürken tökezliyorsun sürekli Zehra. Hep düşecekmiş gibi oluyorsun. Kızım onda galiba ayakta dönülüyor onunla.
Ayakta sallanıyorsun, şuraya tutunuyorsun.
Yine de bence ayakta dönülüyor ondan.
Evet, ayakta dönülür. Zehra böyle çok başım dönüyor. Baba bunu durdurur musun?
Zehra bak, koyuncukları gördün mü?
İnek.
Zehra. Bak senin gibi kuzu var burada. Aha.
Ne?
Zehra seni çağırıyor.
Neden?
Duydun mu? Zehra gelsin diye bağırıyor.
Neden?
Ne dedi? Mö dedi. Mö ne demek? Zehra demek.
Büyücük nereden çıkıyor?
Yani <laughs> ben de sana dedim burası sıcak oynamayalım diye. Tutturdunuz oynayacağız diye.
Ben gidiyorum. Aa, şu sıcak var. Burada burası gel.
Bakayım şuradan. O Belinay'ı yakaladım burada. Kızım geçebiliyor musun oradan?
Hayır.
Biraz uğraş bakalım.
Ay çok hızlı.
Ha gayret kızım, başaracaksın. Ha gayret kızım.
Ben dondurmayacağım.
Binebilirsin yavrum. Döndüreceğim şimdi seni.
Baba beni döndür.
Tamam abla şuradan dur. Kurtaralım ablayı. Kurtar bakayım ablayı oradan. Yardım et ablaya.
Ay.
<laughs> Çek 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 çek.
Bu aradan çık.
Ama oradan yok. Hayır, oradan çıkacaksın kızım. Oraya kadar geldin, orada bıraktın. O olmaz.
Buradan nasıl çıkayım?
O senin sorunun. Oradan çıkacaksın.
Şimdi devam.
Bak çıkılıyormuş demek ki, değil mi?
Bak yukarıya çıktım ben. Buradan ama inilmiyor.
<laughs> Zehra, Belinay kalacaksın orada. <laughs> Zehra abla kaldı orada. Tamam. Ablayı burada bırakıp gidebiliriz.
<laughs>
Ablası görüşürüz. Bir dahaki yaza alırız seni oradan.
Görüşürüz.
Seneye almaya geliriz seni.
Baba dersene.
Zehra boş ver gelmesin. Niye çağırıyorsun ablayı? Bırakacaktık ne güzel.
Gel.
<laughs> Kurtuldu.
Zehra sevmiyorum.
Döndüreyim mi size?
Sen otur, ben de oturayım.
Bir kere döndü.
Hızlı döndürmemi ister misiniz?
Evet.
Evet.
Ama tutunun, tamam mı?
Zehra sen bence şu tarafa otur. Ama burası pis.
Evet. Pismiş. Şuraya otur. Şuraya otur. Karşılıklı oturun ablayla.
Orası kapı şey ya, düşer.
Bak abla nasıl düşünüyor seni. Biliyor sürekli düştüğünü.
<laughs> Burada da düşer otururken de. Ben yerinden çıkar mı?
Nasıl kızım?
Yerinden çıkar mı?
Ha yok. Bunlar sağlam yavrum. Ayakta durabiliyor musun ki öyle sen?
Evet. Zehra duramaz.
Zehra sen kalkma sakın yavrum.
Normal yürürken düştüğüne göre bak dizlerine bak.
Zehra çok çok hızlı döndü sanki. Tamam, yavaşlatıyoruz.
Bak tuttum seni.
Yavaşladı.
Bak dizlerine bak, hep morarmış, çizilmiş.
Yine yavaşladı. Dur şimdi bir dizlerini çekelim bakalım onun mor mor.
<laughs> Hep kirlenmiş.
Bakalım.
Düşe düşe.
Oo, Zehra'nın dizlerine bak.
<laughs> Zehra ne kadar düştüm bugün.
<laughs> Zehra, <laughs> o dizlerin ne olmuş öyle? Hadi inin, başka bir şeye binelim. Bene sen şuna yetişebiliyor musun zıplayıp?
Evet.
Döndüreyim mi seni?
Hı hı.
Öteki tarafa dön. Düşeceğin zaman söyle de tutmayayım seni. <laughs> Zehra kolay gelsin kızım.
Ona öyle binilmiyor. Böyle ileri geri yapıyor. Zehra Yapamıyorum.
Burada bir şey daha vardı Belinay.
Bu kadardı.
Vardı, hayır. Şey yok muydu şöyle üzerine oturuyordun, dönüyordu. İçine oturuyordun kase gibi.
O diğer parkta vardı. Hani şey vardı ya. Neresiydi?
Burada yok muydu?
Yok. Hani diğer şey vardı ya, şey parkı.
Şunda şey yapabiliyor musun?
Bu nasıl yapılıyor?
İndirin beni.
Kızım kendin inemiyor mu? Kendin in.
Kendin çıktın, kendin de inebilirsin.
Çıkarken bana dedin mi baba beni çıkartır mısın diye?
Ama nasıl oynanıyor böyle?
Evet, sörf tahtası. Kızım ondan inebilmen lazım Zehra senin.
Bilmiyorum.
Heh, otur öyle in işte. <laughs> Öyle ufak tefek şeyler de yardım istenmez.
Neden nereye koşuyorsun?
Burada benim elim olacak.
Tamam sen orada kal.
Zehra, orası evin olmasını istiyorsan olsun. Orada bırakalım seni. Orada yaşa sen.
Biraz varsın.
Ama çatısı açık onun Zehra. Yağmur yağarsa ıslanırsın.
Yağmur.
Yağmur yağarsa ıslanırsın bence. Çatısı açık onun. Bak gir mesela içine onun. Gir. Heh. Bak şimdi ben yağmurum. Bak yağıyorum kafana, gördün mü? Bak bir daha gir. Bak şimdi yağmur geliyor.
Evine hırsız girer ama.
Gördün mü yağmuru?
Evine hırsız girer Zehra.
<laughs> Şu gözlüğünü tak bakayım. Tak bir bakayım gözlüğünden nasıl gözüküyorsun. İndir bakayım gözlerini.
Benim de var.
Bak şimdi bana. Öyle olur mu? Böyle olur. Şimdi şöyle bak bakayım bana. Zıplamadan. Kızım sen yerinde duramıyor musun? Niye duramıyorsun?
Ay, ayağım çıktı.
Ablası bir bakayım seninki ne renk?
<laughs>
<laughs>
Benimki beyaz.
Tak bakayım seninki nasıl gözüküyor. Biz bunların bir tanesi kırılmıştı. Elmaslarını aldık, ne yaptık?
Aldık, ne yaptık?
Bölüştük sonra yarısı sana yarısını Zehra'ya, değil mi?
Ağzını.
Parmağımı takmıştım, hep çıktı.
Ha evet sen bunu parmaklarına takmıştın elmaslarını.
Hep çıktı. Buralarda şey oldu.
Zaten belli oluyor şu buralara.
Bunu
Sen neyle yapıştırmıştın onu tırnaklarına?
ojeyi annem ilk önce sürmüştü. Sonra neyle yapıştırırım diye düşünmüştüm. Sonra üstüne tekrar oje, diğer oje kurduğu için tekrar oje sürdüm ve yapıştırdım.
Baba, baba bana bak.
Efendim kızım.
Bak.
Tamam şimdi son duruyoruz, gideceğiz ondan sonra. Azıcık daha oynayın.
Ben burada kalacağım.
Tamam yavrum, seni burada bırakıyoruz.
Baba ben nerede?
Gel el sıkışalım.
Nerede?
<laughs>
Görüşmek üzere. <laughs> Sen ne yapıyorsun Zehra?
Elimde çalışıyor.
Kızım inmeye çalışıyorsan.
Baba bu Zehra'ya göre, bu Zehra'nın birisine göre, bu da bana göre.
Hadi Zehra şuna da tırman bir kere gidelim. Büyüğüne tırman. Abla tutar seni. O küçük kızım, onu bırak.
Ya ona tırmansın, büyükten düşer ya.
Ya ben
Tamam hadi sen de büyüğüne tırman o zaman. Zehra düşersen haber ver, tamam mı? <laughs> Düştüğün zaman haber ver.
sütten tutayım.
Düştüm baba de.
Ben düşmedim.
Hadi bakalım. Sen çık kızım, düşersen tutarım ben seni. Yakınındayım. Hemen böyle atlar kaplan gibi yakalarım seni düşmeden. Abla çok yukarı çıktı.
Ben hep burada kaldım.
Belinay en sonda ayağa kalkabiliyor musun?
Nasıl?
İndir beni.
Kızım oradan niye ben indireyim seni? <laughs>
Zehra bir aşağı bas inersin, çok kolay.
Kızım bir adım atacaksın, oradan niye indireyim ben seni?
İnemiyorum.
İyi kal orada o zaman. Burada motorcular geliyor.
Daha buradaki manzara daha iyi.
Tamam.
Beni indir.
Zehra sen hala orada mısın? İnmedin mi aşağı? <laughs>
İnemedim.
Bak şimdi şurayı tutuyorsun. Şurayı tutuyorsun diğer elinden. İn bakayım.
İnemiyorum ki.
Kızım çok alçak orası. Sen oradan aşağı bile atlayabilirsin. Tamam elini tutayım. De çok basit oradan inmek yani. <laughs> Çok çok zor muymuş Zehra? <laughs> Hadi in, tamam çocuklar gidiyoruz.
Şuraya da tırmanacağım.